Yeminden dönmenin hükmü nedir?
Şimdi yeminden dönme, yeminden dönme olmaz da yeminini bozma ifadesini kullanmak daha uygun olur. Kişi yemini bozdu mu kefaret gerekir. Bunun kefareti ayet-i kerimede şöyle açıklanıyor. Ben isterseniz ayetin mealini okuyayım, daha güzel olur. Ondan sonra bir iki izahta bulunayım. Şimdi ayet-i kerimede meal şöyle: Allah kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorguya çeker. Bunun da kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden 10 fakire yedirmek yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Bugün köle olmadığı için ona gerek yok, yok zaten. Bunları bulamayan 3 gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerin kefareti işte budur buyuruyor ayet-i kerimede. Demek ki yeminini bozan kişi ya 10 fakiri bir gün yedirecek yahut 10 fakiri giyindirecek. Bunlara da gücü yetmiyor ise 3 gün peş peşe ara vermeden yemin kefareti niyetiyle oruç tutacak. Allah adına yemin etmek insan için önemli bir konudur. İnsan yeryüzünde halife, üstün bir niteliğe sahip, sözünde durmaması çirkin bir şeydir. Bu bakımdan bu kefareti Cenab-ı Hak bizim günahımızın giderilmesine vesile olsun için koymuştur. Bunun için yeminini bozan kişi mutlaka kefaretini vermeli ve bir de tövbe istiğfar etmeli. Çünkü söz verip sözünden dönmek insana yakışmaz.